Orion takım yıldızına bak. Andromeda'ya bak. Samanyolu'na bak. National Geographic'te git okyanusun diplerine bak. Kutuplara bak. Çiçeğe bak. Boğaz'da Erguvan'a bak. Bir de Kur'an'da 23 sene Velid bin Mugire aşağı, As bin Vail yukarı deyip bütün kadrajını Hicaz, Taif, Medine'ye sıkıştırmış ve insanlığa son söyleyeceği sözün çapı oradaki 3-5 tane lavuk müşrik. Ve o müşriğe Kur'an'da öyle küfürler var ki. Bir tanesini okuyayım mı size? Kalem suresi. Ve la tuti' külle hallafin mehin hemmazin meşşain binemim menna'in lil hayri mu'tedin esim utulli hem kel hem fodur. Ba'de zalik üstüne üstlük zeni, piç. Bunu tabii meali öyle yazamazsınız. Soysuz diyeceğim. Aç, adres vereyim. Aç. Ferra'nın Mealil Kur'an'ını aç. İbn Kuteybe'yi aç. Nereye açarsan aç. Nesebi bilinmeyen, onun bunun çocuğuna zenim denir Arapçada. Bu Allah dili olabilir mi? İnsani dil olamaz mı? Olabilir. Olabilir. Niye? Yanlış canı ya. Feverandır. Olabilir. Olabilir üstadım, olabilir. Müfakaratül Beynel Cevari vel Gilman diye bir risalesi var. Konusunu anlatmayacağım. Konusu kötü. Fakat bu biraz seksist. Bunları çok. Onun için Cahiz'in Resalinde bunu basmadı bizimkiler. Fakat bir İspanyol oryantalist bunu müstakil olarak yayınladı. Onun girişinde ya Cahiz sen böyle şeyleri nasıl yazıyorsun? Ayıp bunlar. Biyiplik. Kurtubi burada ne diyor biliyor musunuz? Resulullah'ın diyor sadece ona mahsus 15 tane helal maddesi vardır diyor. Ümmete yok bu ayrıca. Bir tanesini söyleyeyim mi? Şşş, sıkı durun ama. Peygamber yolda gidiyor. Bir kadına gözü ilişti. Hoşuna gitti. Ve bunu dile getirdi. Tavassut etti. Ahmet'e söyledi ya şu hanımefendi benim hoşuma. O hanımefendinin kocasına düşen ilk vazife. Derhal boşayacak, eşini peygambere verecek. Kurtubi Ahzab suresi 50. ayetin tefsirine bakın. Bilmiyorum Beşir Erersoy burayı çevirdi.